Toplantıdan önce her yer didik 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 didik
Diyelim ki ben konsey üyesiyim. Gitmek istiyorum.
Demiyordum. Yoksa bu bıçağı yine sokardım.
Artık beklemeliyiz. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ne diyorsun amına koy?
Toplantı iptal.
Yengeymişim ya ben.
Elif ne diyorsun sen? Niye trip yapıyorsun?
Amına yarrağımı sokun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1.
Rezil ol.
Şşt, ne haber? İyi misin?
Alman aksanıyla konuşmuyorsunuz ama.
Çünkü Türk'üm.
Aksan ırkla alakalı.
Tamam bir sus.
Ben ondan bahsetmiyorum.
Lan sus!
Safiye.
Annene
Bir şey soruyorum baba.
Anana sor.
Aç lan kapıyı.
Yanlış yaptın Cemal.
Abi Cemal'in yemek yediği adam kirve.
Siz neden hiç evlenmediniz?
Ben bir Polat'la 680 milyon lira meselesini nasıl çözeceğiz?
Dolar. İplik plik plik plikçi.
Aman canım.
Yapma.
Mati hiç yapma dedi mi sana?
7, 8.